Ölümden dirilen ve Baba Tanrı'nın yanına yükselen İsa Mesih'in geri dönecek oluşunu ifade eden İsa Mesih'in ikinci gelişi tanımı İncil'de sık sık tekrarlanır. İsa Mesih bu dönüşüyle bundan 2000 yıl önce başlamış olduğu kurtarma işini kesin ve tam bir şekilde evrensel çapta bütünleyip noktalayacaktır. Yine bu şekilde insanlığın içinde bulunduğu acı duruma tam ve kesin bir çözüm sunacaktır. Dünyaya ilk geldiğinde acı çeken hizmetkar olan İsa Mesih, ikinci gelişinde fetheden kral olacaktır. İsa Mesih'in ikinci gelişinin zamanı bilinmemektedir. Bu zaman sadece Baba Tanrı'nın ellerindedir. Ona iman edenler ikinci gelişinde onun görkemini paylaşacaklar. Bu nedenle kilisenin, dolayısıyla inanlıların görevi sabırlı olmak, sadık kalmak ve tanıklık etmektir.